Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir çörek tarifi hazırladım. İçerisinde bolca çökelek peyniri var. Rulo şeklinde sardım. Hem lezzetine hem de şekline hayran kaldık. Çokça yapıyorum, buzlukta muhafaza ediyorum. Dilediğimiz zaman çıkartıp ısıtıp tüketiyoruz. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmuyor. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı toz maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağı ve 1 adet yumurta ilave ediyorum. Yumurta sarısının üzerini kapatacağım. Üzerine sürmek için kullanıyorum. Bir köşeye kaldıralım ve şimdi unun eklemeye geçiyorum. Tarifim için 6 bardak un kullandım. Bu sırada üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde etmeliyiz. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart 200 milimlik su bardağı ölçüsü, çay bardağı ölçüsü ise 125 miligram. Evet, şimdi spatula içerisinden alıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Evet, dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını ve kıvamını sizler de görüyorsunuz. Kase temizlendi. Hamur artık elimi bıraktı. Kabaca toparladıktan sonra masanın üzerine alacağım. Pürüzsüz bir hale gelene kadar toparlamaya devam edeceğim. Bu tarifin en önemli detaylarından bir tanesi hamurudur. Hamurunu uzun süre yoğuralım. Özleşmiş hamurdan çörekler hazırlayalım. İnanın sonucunu sizler de çok beğeneceksiniz. Hamuru toparladıktan sonra toplamda 8 eşit parçaya bölüyorum. Sonrasında yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz.
Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra beklemeden açma işlemine geçeceğim. Bezenin altına ve üstüne çok az miktarda un serpiştiriyorum. Oklava ile büyük boy servis tabağı ebatında bezeleri büyütmeye devam edeceğim. Hamurun kıvamı çok güzel. İçerisinde sıvı yağ olduğu için açmakta asla güçlük çekmeyeceksiniz. Dakikalar içerisinde tüm bezeleri açmış olacaksınız. 8 tane bezenin tümünü açtıktan sonra yağlama işlemine geçeceğim. 150 gram tereyağını erittim. Büyük boy borcamın tabanını şöyle hafiften tereyağı ile yağladıktan sonra tabanına bezeyi yerleştiriyorum. Her bezenin aralarını bolca tereyağı ile yağlamaya devam edeceğim. 8 tane bezeye de aynı işlemi uyguluyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, yağlama işlemini tamamladım. Bu arada 150 gram tereyağı yeterli geldi. Burada açtığınız bezenin büyüklüğüne küçüklüğüne göre yağ miktarı değişkenlik gösterebilir. Ve son bezeyi de üzerine aldıktan sonra yağlama işlemi yapmayacağız. Üzerini poşetle veya streçle kapatalım, buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında 15-20 dakika boyunca bekletelim. İçerisindeki yağ donmuş olacak. Yine tekrardan bezeyi kolaylıkla açmış olacağız. 15 dakika boyunca hamuru buzdolabında beklettim. Bezelerin arasındaki katı yağ tamamen dondu. Ben de bu sayede kolaylıkla bezeleri yeniden açmış olacağım. Masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamuru masanın üzerine aldıktan sonra önce parmak uçlarımla genişletiyorum. Ardından merdane ile büyütmeye devam edeceğim. Ben bu sırada merdane kullanacağım. Sizler dilerseniz oklava da kullanabilirsiniz.
Bu aşamada da açma işlemi oldukça kolay. Hamurun kıvamı çok güzel. Yine üzerine bir miktar un serpiyorum. Merdane ile dörtgen form verecek şekilde hamuru büyütmeye devam ediyorum. Yaptığım en lezzetli ve en kolay çörek tariflerinden bir tanesi, lezzet garantisi veriyorum. Sizler de sadece bir defa deneyin. Sürekli yapmak isteyeceksiniz. İster kahvaltıya, ister misafir sofrasına, isterseniz beş çayına. Şipşak dakikalarca mayalanma süresi beklemeden bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem lezzetine hem de pratikliğine hayran kalacaksınız. Yine bezeyi yeteri kadar açtım. Şimdi 24 eşit parçaya böleceğim. İç harcı olarak çökelek peyniri kullanıyorum. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Kıymalısı, patateslisi, kaşar peynirlisi, beyaz peynirlisi hepsi birbirinden lezzetli olacak. Çöreklerin iç harcını ekledikten sonra sarma işlemine geçeceğim. Rulo şeklinde sarıyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Burada çok fazla sıkı sarmayalım. Hafif böyle gevşek saralım ki içerisinde hamurlanma olmasın. Çöreklerin tümünü sardıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak dizeceğim. Mutlaka kabarma payı bırakalım çünkü çöreklerimiz çok güzel bir şekilde kabarmaya devam edecek. Hamura uzun süre işlem uyguladığımız için dinlendirmemiz gerekiyor. Üzerini kapatıp 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Ve şimdi yumurta sarısını sürüyorum. Bir köşeye ayırmıştım bir adet yumurta sarısı. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve güzelce çırptım. Şimdi çöreklerin her tarafına bolca yumurta sarısı süreceğim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ben çöreklerin üzerine yumurta sarısı sürerken her zaman içerisine sıvı yağ eklerim. Sizler dilerseniz yoğurt da kullanabilirsiniz, süt de kullanabilirsiniz. Sıvı yağı her zaman çöreklerin yüzeyine parlaklık verecektir. Ve şimdi üzerine çizik atıyorum. Sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Üzerine çörek otu veya susamla da süsleyerek hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, hazırladığım çörekleri hemen fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişiriyorum. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Çöreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Ortalama 30 dakika içerisinde çörekler pişti ve fırından aldım. Sizlerin de gördüğü gibi altı ve üstü nar gibi kızardı. Şimdi bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum.
Çöreklerin dışı çıtır çıtır, iç dokusu mükemmel oldu. Görmüş olduğunuz gibi kat kat, tane tane dökülüyor. İçerisinde asla hamurlanma olmadı. Bugün de sizlerle tadına doyum olmayan şahane bir çörek tarifi hazırladık. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.